Merhaba, ben Sabri Yalın, İstanbul Büyükşehir İtfaiye Daire Başkanı. Unutmamalıyız ki deprem nedeniyle meydana gelen yangınların açtığı zarar, deprem zararlarından fazla olabilir. Tıpkı Kobe ve Los Angeles'ta olduğu gibi. Yangın riski özellikle ısınma ve ısıtma araçlarının sürekli kullanıldığı yemek vakitleri ve kış aylarında daha fazla olabilir. Yaşadığımız mekanlarda yangına karşı önlemlerimizi mutlaka almalıyız. Zira deprem nedeniyle yollar kapanacağından itfaiyenin gelmesi gecikebilir. Depremin olmasını değil ama yangının çıkmasını bizler önleyebiliriz. Peki biz bu önlemleri nasıl alabiliriz? Elektrik sigortalarını otomatik hale getirmeli, eski tipleri değiştirmeli ve periyodik bakımlarını mutlaka yapılmasını sağlamalıyız. L P G tüplerini hava sirkülasyonlu dolaplarda bulundurmalı, hortumlarını en geç üç yılda bir değiştirmeliyiz. L P G gazı havadan ağır olup çökeceğinden bodrum katlarda kullanmaktan kesinlikle kaçınmalıyız. Doğal gazlı bina girişlerinde gaz akışını otomatik kesecek olan deprem sensörlerini mutlaka taktırmalıyız. Bacalarımızı yılda iki kez uzman kişi ya da kuruluşlara temizlettirmeliyiz. Baca bağlantısı olmayan şofbenleri kullanmaktan kesinlikle kaçınmalıyız. Sobalarımızı usulüne uygun yakmalı ve üzerlerine kurutma amacıyla çamaşır asmamalıyız. Katalitik sobaları uyurken ya da evde yokken açık bırakmamalıyız. Piknik tüplerini kapalı mekanlarda kesinlikle kullanmamalı, yedek tüplerimizin regülatörlü olmasına ve her ne olursa olsun dik durumda bulunmalarına dikkat etmeliyiz. Topluma açık yerlerde sinemalar, lokantalar, okullar, alışveriş merkezleri, hastaneler ve bunun gibi yerlerde patlayıcı, parlayıcı, zehirleyici maddeleri kesinlikle bulundurmamalıyız. Ancak bu tür maddelerin zorunlu olarak bulundurulması gereken yerlerde dikkat edilmesi gereken dört önemli husus vardır. bir. Güvenli depolama ve saklama. iki. Uyarı ve söndürme sistemleri. üç. Özel yangın çıkışı ışıklandırması. dört. Personel eğitim programı ve periyodik acil durum tatbikatları. Depremden hemen sonra en büyük tehlike gaz tehlikesidir. Yani sızıntı. Bunu çürük yumurta kokusu aldığımızda da anlayabiliriz.
Doğalgaz veya L P G gazı sızıntısı olabilir. Çakmak veya kibrit çakmamalıyız bu durumda. Sigaraları mutlaka söndürmeli, önce gaz vanasından kapatmalı, kapı ve pencereleri açmalıyız. Elektrik şartellerine, düğmelerine dokunmamalı ve telefon etmemeliyiz. Ayrıca buzdolabı ve diğer ev cihazlarında kesin ve kesin açmamalıyız. Unutmayın ki depreme karşı hepimiz aynı takımdayız. Lütfen komşularınızla bir araya gelin ve bilgilerinizi birbirinizle paylaşın. En önemlisi bir an önce kendi mahallenizin Afet Hazırlık Komitesi'ne katılın ya da onu kurun. Depremde hayatlarını kaybedenlerin anısına yaşam için bu beş dakikayı kendinize ayırdınız. Teşekkür ederiz. Lütfen yaşam için beş dakikayı izlemeye devam edin.